Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bir ses denemesi yapalım. Geçen hafta yaşadığımız sıkıntıya benzer bir olmasın. Hemen sorayım. Sesim geliyor mu? Siz bir teyit ederseniz sesimin gelip gelmediğini. Sesim geliyor mu? Bir teyit rica edeyim arkadaşlar. Eğer sesim gelmiyorsa... Geliyor. Süper. Furkan, nasılsın dostum? Teşekkürler. Eyvallah. Güzel bir sohbet olsun. Nasılsınız? İyi akşamlar herkese. Teşekkürler. Ben de iyiyim. İşte gördüğünüz gibi. Geçen hafta sözleşmiştik. Bu e, eski Mısır dini neydi? Gerçekte, gerçekte neydi? Ve toplamda bu tanrı sayısı kaçtı? Müydü? İşte bu